Diğer taraf bağlı.
Sayın Başkanım, bir resminizi alabilir miyim? Çok teşekkür
Müdürüm, evet.
Genel Müdürüm.
Evet, devam edelim. Havuzun kenarına gidiyoruz.
Evet, devam
Beni ver abi.
Dilekçe. Şu üstte iki kat, üç kat oda var şu kat.
Pardon.
Onların manzaraları daha şey.
Bir şey söyleyeceğim. En güzel manzara gören bütün herhalde.
Yani buraya girdik diye.
Yok yok
Yok daha.
Harika. Arkadan da çıkardım. Gelsin.
Ekip gelsin arkadaşlar lütfen.
Gel gel. Arkadaşlar hayırlı olsun.
Niye ya? İki kişi 1000 lira iyi değil mi?
Adaların en şık köşelerinden biri olmaya aday. Tam da işte bu özenin çok özel bir sayfasıdır bulunduğumuz Büyükada Otel. Beltur'la birlikte ele aldığımız bu otelin hikayesi hepiniz tarafından bilinmesi gereken bir hikaye. Burası aslında benim buraya Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan da geldiğim noktalardan bir tanesiydi. Hatta ilk kez 2014 yılında ilçe belediye başkanı seçildiğimizde beni burada Kartal Belediye Başkanımız Sayın Altınok Bey ağırlamıştı. Geçmişte kendi düşüncesiyle burayı Orman Bakanlığı'ndan kiralamış ve işletmeye almıştı. Tabii geldiğimizde bir ilçe belediyesi imkanlarıyla buraya çok yatırım yapmadığını görmüştük. Sadece olanla düzenleyebildiği kadarıyla hizmette tutma gayreti içerisinde olmuştu. Ama yine de özel bir davranıştı. Burayı insanlara açmak ve burayı insanlarla paylaşmak konusu. Tam da bu geçmişini bildiğim yapıyı göreve gelir gelmez Kartal Belediyesi üzerinden devir alarak burayı insanlarımıza daha güçlü bir şekilde kazandırmakla alakalı bazı yazışmalarımız olmuştu. Ama ne yazık ki o yazışmalarımız karşılık bulmadı devir edilmesi konusunda. Sonra burayı Orman Bakanlığı Kartal'dan geri alıp ihaleye çıkmıştı. Arkadaşlarıma şunu söyledim. Bir kamu malı burası, yine bir kamuya ait olması, daha kamu odaklı bir hizmetin, gerektiğinde sosyal bir takım projelerin, sosyal içerikli bir takım çalışmaların merkezi olmak zorunda. Aynı zamanda bu kadar dünya güzeli bir coğrafyanın içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait doğru dürüst bir noktanın olmaması da gerçekten üzücü. O bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu coğrafyanın en büyük yönetici mekanizması olarak buranın mutlaka sahibi olmalıyız dedik. Evet, özel sektörden bir kısım <clears throat> Buraya talip olanlar oldu ama kararlılıkla ihaleyi biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına kurumlarımızla kazandık ve burayı devraldık. Hemen arkadaşlarımla, Beltur yetkilileriyle <clears throat> ve buranın imalatını yapacak olan firmamız Kiptaş ve onun ilgili kuruluşlarıyla irtibata geçtik. Bizzat toplantılara da katıldık. En kaliteli bir konaklama tesisinde ne varsa burada her birisi olması gerektiğini talep ettim arkadaşlarımdan ve hiçbir fiziksel sorun yaşamayacakları kimlikli, aynı zamanda çok hijyenik <clears throat> ve de tabii odalarından restorantına, kafeteryasından plajına kadar İstanbul'un en güzel noktalarından biri olmasını söyledim. Bakın bu titizliğimiz nereden geliyor? Türkiye'de kamu, tabii aynı zamanda bütün Türkiye'nin hatta yurt dışından gelen misafirlerimiz için de mutlaka görmeleri gereken bir bölge. İstanbul'un hani denizle iç içe olmasının belki de en güzel hissedileceği yer. Tabii buranın havası, coğrafyası, kendi içindeki tarihi eserleri, her binanın neredeyse bir hikayesi var. Hızlı artan nüfus ve yapılaşma nedeniyle tabii biz şehrimizdeki birçok